Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ee, bir arkadaşımdan böyle bir çiçek aldım. Sağ olsun beni kırmadı, hediye etti. Ama ismini o da bilmiyor. Ben de bilmiyorum. İsmini bilmediğimiz bir çiçeğin saksı değişimini yapacağız. İçinizde bunun ismini bilen varsa lütfen yorumlara bana yazın. Şimdi toprağımızı hazırlıyoruz. Öncelikle toprağımdan kısaca biraz bahsedeyim. Ee, bu doğal gübreli toprak arkadaşlar. Köyden gidiyorum, bunu bahçemizin kenarından alıyorum. Doğal gübreyle karıştırıyorum. Sonra içinde ot çöp varsa temizliyorum. Sonrasında bu şekilde evime getiriyorum. Şimdi saksımızın içerisine toprağımızı koyalım. Şöyle çiçeğimi de sizlere bir yandan göstereyim. E, küpe çiçeği diyesim var ama küpe çiçeği değil arkadaşlar bu. Benim çok küpe çiçeğim var. Buna hiç benzemiyor. Ne yazık ki arkadaşım da bilmiyor. Ama eminim içinizde bilen vardır. Yorumlarda beni sevindireceksiniz ismini söyleyerek. Şimdi çıkarması çok basit. Zaten yumuşak bir saksısı var. Hemen alttan biraz esneterek çıkartıyoruz. Toprağından hiç almadan kendi hazırladığımız toprağa koyacağız. Evet. Koyduk mu arkadaşlar? Koyduk. Hemen üzerine yine kendi toprağımızdan yerleştireceğiz. Ee, o filizin fidenin içindeki toprağı almıyoruz. Evet, sizler de bu şekilde istediğiniz çiçeğin saksı değişimini yapabilirsiniz. Şimdi tam zamanı arkadaşlar. Çiçek yetiştirmenin, çiçek dikmenin, saksı değişiminin tam zamanı. Bakın benim çiçeğim açık, açık bir şekilde saksı değişiyorum. Hatta e, bir önceki videomda menekşe çiçeğimin saksı değişimini yapmıştım. İzlediyseniz mutlaka görmüşsünüzdür. Orada da menekşelerim açık. Yine de saksı değişimini yaptım. Çok da güzel oldu.
Evet, hafifçe bastıralım arkadaşlar. Sonrasında can suyumuzu vereceğiz. Bu kadar basit. Sonra bunu balkonuma koyacağım. Balkonumda duracak arkadaşlar. Çünkü bu balkon çiçeği. Ama ismini bilmiyorum. İsmini sizden bekliyorum. Rica ediyorum. Evet, şimdi suyumuzu verelim. Evet, suyumuzu da verdikten sonra işlem tamam arkadaşlar. Mutlaka saksı değiştikten sonra can suyunu verin. E, toprak dibine geçecek şekil, şekilde olsun. Yani altına çıkacak kadar verin arkadaşlar. İlk can suyu çok önemli çiçeklerde. Evet sevgili arkadaşlarım. Bugün çiçeğimizin saksı değişimini yaptık. Ee, dediğim gibi sizlerden yorum bekliyorum. Özellikle ismi hakkında. Görüşürüz inşallah.